Emekliyiz. Ortada bırakıp onuru ve umudu sessizce çekilmedik kenara. Vazgeçmedik dünyayı güzelleştirmekten. Vazgeçmedik barıştan, kardeşlikten, ekmekten. Ve hala yürüyoruz büyük meydanlara. Gürleyen marşlar söyleyerek yürekten. Yaşı yok direnişin, sevdamız var. Dilimizde söyleyecek sözümüz var. Gürül gürül içindeyiz hayatın ve yükseliyor sesimiz. Arkasında dalga dalga pankartların. Yaşı yok direnişin, mücadelede emeğimiz var. Sevdamızı selamlıyor yarınlar. Evet değerli dostlar.
Bizim bugün bu eylemi hayata geçirmemizin bir değil birçok nedeni var. Öncelikle emeklilerin insanca yaşayabilecekleri ortamın olmaması, birçoğumuzun yeterli sağlık hizmeti alamıyor olması, kronik rahatsızlıklarımıza rağmen hala koruyucu aşılarımızın daha yapılamıyor olması, siftah yapmadan kepenk kapatmak zorunda kalan esnaflarımızın sorunu, çocuklarımızın, torunlarımızın kıdem ve ihbar tazminatlarının elinden alınacak olan yasa tasarısı görüşmelerinin şu anda mecliste görüşülüyor olması ve tabii bize ve diğer tüm sendikalara karşı linç kampanyalarının başlatılmış olması, kapatma davalarının sürüyor olması bizi bugünkü açıklamayı yapmak zorunda bırakmıştır. Değerli basın ve kamuoyu, biz Türkiye emeklilerinin temsilcisi, 13 milyon emeklinin sesi DİSK Emekliler Sendikası'yız. Ne var ki bugün bağımsızlığını çoktan yitirmiş bir yargı sisteminde iktidarın istekleri doğrultusunda sendikamız türlü oyunlarla kapatılmaya, örgütlü mücadelemiz engellenmeye, 13 milyon emeklinin sesi bastırılmaya çalışılmaktadır. Sendikamızı kapatmaya cüret edenler bizlere sendika kuracak nitelikleri taşımadığımızı söylemektedir. Ancak bizler biliyoruz ki 19. yüzyıldan bu yana süren sendikal mücadele, haklar mücadelesi tarihinin köşe taşlarından biridir. Bugün sendikamızın kapatılması için sahnelenen bu oyun, haklar mücadelesi tarihine bir saldırıdır. Verilen bu karar dünya tarihinde adeta 3 asır öncesine bir geri dönüşün provası niteliğindedir.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez.
Hakkımız engellenemez. Bugün bu ülkede, İzmir'de yoksul halkın içine tıkıldığı dayanıksız binaların çökmesiyle bir kez daha gözler önüne serilen şudur. Deprem yoksulları öldürür. Enkazdan çıkarılanlar zenginler değil, yoksullar, işçiler, emekçiler, emekliler, çocuklardır. Bir ülkede ekonomi ne kadar kötüyse deprem o kadar öldürür. Bugün ülkenin tablosu şudur. Bir tarafta hakları için Ankara'ya yürütülmezken bugün İzmir'de yoksul halkı enkazdan kurtarmak için yola çıkan Somalı işçiler, diğer yanda patronlara teşvik, işçilere, emekçilere ve emeklilere yaşam boyu yıkım getirecek torba yasa diye bağıran, gözlerini para ve kan bürümüş muktedirler. Bir yanda 100 saatin sonunda enkazdan çıkarılan çocuklar, diğer yanda yaşama tutunan o çocukların geleceğini bugünden ipotek altına alan, karartan bir iktidar. Emekliliğin önüne bir engel daha çıkaranlar, kıdem ve ihbar tazminatı başta olmak üzere tüm sosyal güvenlik haklarımızın elimizden alınması için torba torba sömürü paketi çıkaranlar bilsinler ki haklarımızı gasp ettirmeyeceğiz.
Torba yasa geri çekilsin.
Torba yasa geri çekilsin.
Torba yasa geri çekilsin.
Değerli arkadaşlar, biliyoruz ki sendikal hareket ve insan hakları mücadelesi tarih boyunca birbirlerini etkileyerek ve büyüterek ilerlemiştir. Bugün bu tarihin aktörleri olan emekliler dünyanın her yerinde, Belçika'da, İtalya'da, Fransa'da bir araya gelmektedir, örgütlenmektedir. 10 yıllardan bu yana emekliler ulusal ve uluslararası düzeyde sendikalaşmaya devam etmektedir. DİSK Emekli Sen, sendikaların tarih boyunca işçi sınıfı hareketi içinde ve insan hakları mücadelesinde önemli bir yer tuttuğunun bilincinde sendika olarak tanınma mücadelesi vermekteydi. Kapatılma kararı sonrası bu mücadeleden vazgeçeceğimizi sananlar yanılıyorlar.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız.
Bizler,
Direne direne kazanacağız.
Biz emekliler bin yıllardır süren sömürü ve zulme direnme geleneğini bin yıllardır toprağı ekenlerden, ekmeği üretenlerden devraldık, vazgeçmeyeceğiz.
Değerli basın ve kamuoyu. Biliyoruz ki Avrupa Sosyal Şartı, Avrupa Konseyi Sosyal Haklar Avrupa Komitesi, İLO Sendika Özgürlüğü Komitesi, Avrupa Birliği Temel Haklar Şartı, tüm bu hak mücadelesi tarihinin çıktısı kurumlar ve imzalanan anlaşmalar herkesin, burada altını tekrar çiziyorum, herkesin çıkarlarını savunmak ve sendikalar kurma ve sendikalara üye olma hakkını kabul etmektedir. Bir kez daha söylüyoruz. Sendikamızı kapatma kararı çağ dışı bir zihniyetin, tarifi imkansız bir korkunun ürünüdür. Biliyoruz ki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne göre herkesin çıkarlarını savunmak için başkalarıyla sendikalar kurma ve sendikalara üye olma hakkı vardır.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Dolayısıyla bir kez daha söylüyoruz. Sendikamızın kapatılması bir insan hakları ihlalidir. Yine biliyoruz ki Anayasamızın 90. maddesinde açıkça Türkiye'nin onayladığı uluslararası insan hakları sözleşmelerinin 3 hukukta üstünlüğü kabul edilmiştir. Ve bir kez daha söylüyoruz. Sendikamızın kapatılması anayasa ihlali suçudur. Bizler DİSK Emekli Sen olarak emeklilikte insan onuruna yaraşır ücret almanın, emekli ücretlerinin sadece enflasyona endeksli değil, milli gelir artışı da göz önüne alınarak belirlenmesinin, emekli ücretleri arasındaki farklılıkların giderilmesi için acilen bir intibak yasasının hayata geçirilmesinin, emeklilikte yaşa takılanlar adı altında yaratılan sorunun bir an önce eşitlikçi bir biçimde çözüme kavuşturulmasının, tüm bunlar içinse sözleşmeli sendikal hakkımızın tanınmasının mücadelesini veriyoruz. Bu mücadeleden vazgeçmeyi bir an olsun düşünmedik, düşünmeyeceğiz. Bizler ekonomik, siyasi, toplumsal her alanda işçilerle, emekçilerle, emeklilerle, insan hakları ihlallerine maruz bırakılan her kesimle birlikte yürümeye devam edeceğiz. 13 milyon emeklinin sesini bastıramayacaklar. Emekliler hesaplaşmayı ahirete de bırakmayacak. DİSK Emekliler Sendikası'nı susturamayacaklar. Meşruiyetini 13 milyon emekli yurttaştan alan Emekli Sen, bütün dünya emeklileriyle omuz omuza insan onuruna yaraşır bir yaşam için mücadele etmeye devam edecek.
Biz DİSK Emekliler Sendikası, Spartaküs'ten bugüne süren hak mücadelesi tarihinin kararlı ve yılmaz aktörü olarak hak ihlallerinin olduğu her yerde direneceğiz. Dünyayı işçilerin, emekçilerin, emeklilerin mücadelesi kurtaracak.